GTA evreninin efsane karakterlerinin oyun sonrası hayatları ne oldu? İşte Michael DeSanta'dan Franklin Clinton'a, Trevor Phillips'ten Niko Bellic'e kadar tüm o unutulmaz karakterlerin hayatları. Michael DeSanta GTA Thieves. Michael, soygundan sonra hayatını sıradan geçirmek ister. Ailesiyle ilişkisini düzeltmeye çalışsa da geçmişin karanlık izleri onu rahat bırakmaz. Film yapımcılığına adım atar ama içindeki suçlu doğa hep bir tehdit olarak varlığını sürdürür. Franklin Clinton GTA FM. Franklin sokakların çocuğu değil artık. GTA Online'da kendi ajansını kurarak yüksek profilli işler yapar. Gelişen kariyeriyle tanınır ama aynı zamanda geçmişinin karanlık yanlarından kaçmak için hep mücadele eder. Hala Los Santos'un yıkıcı dünyasında yalnız bir adam olarak hayatta kalmaktadır. Trevor Phillips GTA 5. Trevor, Sandy Shores'ta kendi kaos dünyasında yaşamaya devam eder. TPI, Trevor Phillips Industries isimli karanlık işlerini yürütür. Kaos, patlamalar ve uçaklar Trevor için her zaman birer tutku olmuştur. Onun için sakin bir hayat asla mümkün değildir. Niko Bellic GTA 4. Niko, Liberty City'deki trajedilerin ardından sakin bir yaşam kurmayı hedefler. Mallory ile hayatını birleştirmek ister ama geçmişin ağırlığı hep peşini bırakmaz. Sonsuza kadar hayatının izlerini taşıyan Liberty City'deki gizemli bir figür olarak kalır. Johnny Klebitz GTA 4, The Lost and Damned. Johnny The Lost MC'nin lideri olarak hayatına devam eder. Fakat Trevor'ın onu öldürmesiyle trajik bir sonla karşılaşır. Johnny'nin ölüm sahnesi GTA evreninin en yıkıcı anlarından biridir. Luis Fernando Lopez GTA 4, Ballad of Gay Tony. Luis, gece hayatının en güçlü ismi olan Tony Prince ile birlikte çalışır ve kulüp dünyasında yüksek statüsünü sürdürür. Oyun sonrasında o da ortalıktan kaybolur. Belki de hayatını başka bir yerde daha sakin bir şekilde yaşamaktadır. Claude Speed GTA 3. Claude, Liberty City'deki bankayı soyarak hayatına başlar ve burada ihanete uğrayıp intikamını alır. Oyun sonunda kaybolur ve hala hayatta olup olmadığına dair kesin bir bilgi yoktur. Claude'un sessizliği onu GTA evreninin en gizemli figürlerinden biri yapar. Tommy Vercetti GTA Vice City. Tommy Vice City'yi ele geçirir, şehrin en güçlü ismi olur. Ancak Ken Rosenberg ile ilişkisi sona erdikten sonra Tommy kaybolur. Vice City hala onun şehri olsa da Tommy bir daha görünmez. Şehirdeki lüks hayatı devam eder ama kimse onu görmez. Carl CJ. Johnson GTA San Andreas. CJ, Grove Street'i kurtarır, ailesini toplar ve sonunda Los Santos'ta kendi işini kurar. Madd Dogg'un müzik kariyerine yatırım yapar ve zamanla iş insanı olur. Ancak Rockstar, CJ'in geleceğine dair hiçbir şey açıklamaz. Onun hikayesi gizemle kapanır ama efsanesi sürer. GTA karakterlerinin hayatları onların seçimlerine, hayallerine ve karanlık geçmişlerine bağlı olarak şekillendi. Peki senin favorin kim? Hangi karakterin hikayesini en çok merak ettin? Yorumlarda buluşalım.